Çantacı geldi hanım diyorum ve herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Evet, bugün Aslı saati şaşırdı mı? Neden 8 değil 7 diyeceksiniz. Çünkü bugün cumartesi, artık cumartesileri biraz erken açabilirim. Şimdi birlikte pratik bilgilerde ne yapıyoruz? Çok güzel şeyler şimdi sizlere göstereceğim ama onun öncesinde bakın bana bir papatya geldi. Görüyor musunuz? Gel aşkım. Bana bu papatyayı kim getirdi? Canımsın, minik hayranım. Canım benim.
Bir küçük cimcime.
Evet, küçük cimcimem getirdi. Çok teşekkürler. Canım benim. Papatyamı hep severek taşıyacağım anlamında. Bakar mısın?
Tam Filiz Akın oldu.
Değil mi? Çok yakıştı. Ay, yakıştı mı aşkım? Canımsın. Adın ne senin? Elif Nisa. Aşkımsın. Çok teşekkürler. Sen adın gibi sen de güzelsin. Süpersin. Şöyle papatyamı tekrar gösteriyorum. Evet. <laughs> Şimdi bu papatyayı nereden bulabiliriz aslanım diyeceksiniz. Ben de size diyeceğim ki küçük hayranlarınız getiriyor. Canımsınız. Şimdi size ne göstereceğim bakın. Efsane çantalar geldi. Çok güzel. Şimdi bu yayın açmamak olmaz. Ama çantalarda ne yapacağız, neler yapacağız? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Bir de yine bir pratik bilgi göstereceğim. Hadi gel Nüket'im. Neler yapıyoruz kızlar? Bu çantaları kim ördü? Şöyle sandalyemi çekiyorum. Kim ördü bu harika güzellikleri?
Bu da buradayım. Ben ördüm.
Sen ördün. Adın ne aşkım?
Evet. İlknur.
İlknur'cum. İlknur zaten bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Canım.
Bostancı'nın yerlisi.
Evet.
Aşkım benim.
Yılların esnafı.
Yani.
Evet.
Değil mi?
Evet evet.
<laughs> Bizlere göre harika iç çamaşırları satıyor.
22.
Yanlış mı biliyorum?
Evet evet, doğru biliyorsun.
Yalnız kesinlikle çok güzel, onu söyleyeyim. Şimdi bakın burada önce bir tanesini göstereceğim. Şimdi bu çantamız geldi. Gerçekten çok güzel. Ama biz burada ne yaptık? Ne yapmışlar? Daha doğrusu ben arkada kafe bölümünde başka şeylerle ilgilenirken. Şimdi siz bunu saplı gördünüz az önce. Şimdi nasıl görecekler acaba? Şimdi nasıl görecekler acaba? Sapı nerede kızlar? Sap nerede? Elimde. Ne yapıyoruz?
Valla çok pratik bir şey oldu.
Şimdi ne yapıyoruz? Tak çıkar saplarımızı takıyoruz. İstediğiniz zaman bakın ama size biraz sonra çok farklı şekiller göstereceğim. Aynı çantayı acaba kaç model kullanacağız? Bakın şu anda aklıma geldi. Bir. Evet, siyah ve şu şekilde çıt çıtlı saplarımız. Değil mi? Gerçekten çok güzel. Harika duruyor. Peki bunu ne yapıyoruz?
İyi akşamlar mesajları geliyor aslanım.
Canımsınız, hepinize iyi akşamlar. Evet, bu saplarımızla şimdi kendim şeyde gibi hissettim. Gemide gelirler ya. Evet, herkes buraya baksın. Şimdi size göstereceğim ürün Türkiye'de ilk ve tek ASL'de efendim diyorum. Şimdi gelin. Bakın.
Ben bu çantayı bazen böyle sadece siyahla kullanacağım. Ama bazen de diyorum ki bakın çok güzel oldu. Çıt çıtlı. Ama ben bunu şu şekilde de yapabilirim aşkım. Evet. Benim düşündüğümü düşünüyorsun değil mi? Bak.
Esra Hocam gülüp nazar boncuğu atıyor.
Şimdi Esra'm bak bakalım, bak Aslı ne yapıyor bak. Bak ne yapıyoruz aşkım? Gel Nüket'im gel. Şimdi burada çantamızın burasında delikleri var. Bakın ister kuş gözü yapın, isterseniz de bu şekilde harika yapmışsınız. Delik açıp bakın. Bu arada astar.
Anne, anne hesap öder misin?
Birazdan ödeyeceğim anneciğim. Bakın. Astarı zaten yapan nasıl yapmış bilmiyorum. Yapan nasıl yapmış. Eline koluna emeğine sağlık.
Evet.
Bu kadar mı muntazam astar yapılır değil mi?
Evet.
Cansın, süpersin diyorum. Şimdi astarı da aynı şekilde bakın dikmiş. Burada ne yapıyoruz şimdi saplarımızı. Şimdi ben burayı siyah istiyorum ama diğer sapımı taba rengi istiyorum. Nasıl yapalım? Nasıl yapıyoruz? Sapları hemen o aradan geçiriyoruz. Ve çıt çıtlarımızı kapatıyoruz. Tek yapmanız gereken bu. Tırokla uğraşmıyorsunuz. Dikmekle uğraşmıyorsunuz. Tak çıkar saplarımızla. Çantanıza renk katıyoruz. Benim aklıma şimdi şey geldi. Yazın ben craft rengi bir çanta öreceğim. Bu model. Sapımın birini fuşya, birini yeşil yapacağım.
Harika bir şey.
Şimdiki sapımın da birini siyah, birini taba rengi yaptım.
Evet.
Nasıl oldu kızlar? Güzel değil mi?
Harika.
Neden ikisini ayrı renk yapayım ki? Değil mi Nüket'im? Yeri gelecek değiştireceğim, böyle yapacağım.
Aynen öyle.
Yeri gelecek ikisini aynı renk yapacağım. Hadi yorumları alalım. Hadi yorumları alalım.
Yorum söyleyeyim. Papatya gibi güzel kadın demişler.
Ay canımsın, çok teşekkürler. Şimdi bakın burada da büyük boyda da aynısını yapacağız. Şimdi dediğim gibi aynısını kullanabilirsiniz ama renk renk de kullanabilirsiniz. Bu sapların en güzel özelliği ama tabii ki şimdi böyle bir çanta gelmeseydi ben sizlere bu sapı bu kadar anlatamayacaktım.
Tabii.
Ama efsane gelen bu çantalarda cansın, cansın.
Ayakkabıya göre bile değişebilir demişler.
Tabii ki bakın ben şimdi diyorum ki mesela önümüzdeki günlerde birini yeşil birini fuşya yapacağım. Ya da birini sarı birini yeşil yapacağım. Renk renk takacağım. Ama yeri gelecek ikisini aynı anda takacağım. Her seferinde de çantamız farklı olacak. Bakın şöyle. Çünkü bu saplarımız tak çıkar. Bilginiz olsun. Şöyle zaten biliyorsunuz ilmek atlayarak burada deliklerini açıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu. Ondan sonra Aslı benim böyle bir çantam var. Ama ben delik açmadım. Ama ben bu saplardan kullanmak istiyorum dediğiniz zaman ne yapıyoruz? Bildiğiniz 3 santimlik ya da 2,5 santimlik kareler var. Metal kareler biliyorsunuz. O kareleri buraya isterseniz ipinizle ya da isterseniz şurada 3-4 ilmek çıkartıp gel git yapıp o kareyi takıp buraya birleştirip sapları yine tak çıkar yapabilirsiniz. O zaman da ucunda metal olmuş olacak. Kuş gözü deliği açmasanız bile yine aynı sapları kullanabileceksiniz. Ben çok beğendim.
Değil mi?
Siyah bayıldım.
Takipçimizin biri demiş ki çift renk kullanmak fikri olay.
Siyah çok güzel oldu.
Ya işte ASL bir olay.
Efsane oldu.
Yani kusura ben bazen bu konuda hiç mütevazi olmuyorum.
Yapma.
Her zaman da size de söylüyorum canlar. Siz de olmayın. Bakın ben sadece değil. Güzel bir şey yapıyorsun. Güzel bir şey başarıyorsun. Önce sen kendini takdir et. Bunu hiçbir zaman unutma.
Aynen öyle.
Yanlış mıyım? Ben mesela sen şu anda efsane muhteşem astar yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Övün. Her yerde de ki benden güzel astar yapan yok.
Çok incesin.
Ben bir taneyim.
Hayır.
Gerçekten yok.
Teşekkür ederim.
Ciddi söylüyorum. O yüzden siz de güzellikler yaptığınız zaman kendinizle övünün. Başkalarının övmesini boş verin. Önce siz kendinizi övün.
Ama seni övüyorlar çok şıksın diye.
Biliyorum. Ay sağ olun işte ben kendim.
<laughs>
Ama niye? Şimdi ben bir o aşkım bir de şöyle bir şey var.
Enerjisi güzel.
Kızlar ben şimdi kendimden emin olmadan bakın. Burada aynı zamanda size artık nereye çekerseniz bakın alttan alttan tüyo da veririm. Şimdi ben kendimden emin bir kadın olmasam karşınıza çıksam böyle yaptım.
Aynen.
Bilmiyorum olmuş mu? Sizce nasıl olmuş? Siz de bakın seyrederken uykunuz geldi.
Uykun gelir.
Ya al çekil dersin ya bir şey anlatamam.
Aynen öyle.
Ama bir de şöyle ya şu güzelliğe bakın kızlar nasıl yaptım ama ben de çok güzel. Evet.
Ay.
Aura meselesi bu şekerim. Şimdi benim bakın
Müşteriler de çılgın.
benim müşterilerim de çılgın. Ne diyoruz? Benden bir tane daha yok.
Bir tane daha yok.
Cansın ya, cansın, aşksın.
Aşkım benim.
İşte bakın ben şu anda dediğim gibi bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bütün enerjim, her şey, o güzel enerjinizi bakın sizden alıyorum. Çünkü şu anda eminim orada ekranın karşısında şu anda ve sonrasında şimdi olmayan arkadaşlar da sonra gelecek. Çünkü 8'i bekleyen çok. Seyrettiğiniz zaman kimi deli diyecek, kimi gülecek, kimi Aslı süpersin ya diyecek. Ya da benim 75-80 yaşındaki teyzelerim gibi sen bize enerji veriyorsun diyecek. Hepiniz cansınız. Sizleri çok seviyorum. Sizler de bence bu şekilde saplarınızı yapabilirsiniz ama istersen mesela ne yapalım?
Siyah efsane oldu. Çok güzel oldu.
Ya efsane, ben size bir şey söyleyeyim kızlar.
Çok güzel oldu. Bayıldım.
Bakın bir de aynı rengini takalım. Siyah siyah yapalım aşkım.
Enerjinize maşallah demişler.
Cansınız. Akşam saat kaç olmuş ama bakın enerji tavan.
Saat 19.21.
Evet. <laughs> Şimdi hemen gel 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 Nüküm şunu çek. Nasıl pratik?
Ayla Hanım demiş ki tatlı kızım benim.
Canımsın. Aşkım bakın şimdi de siyah siyah yapıyorum. Yeri gelecek böyle de takacaksınız. Dediğim gibi burada istediğiniz renklerde takabilirsiniz. Bu saplarımız olay zaten ama şimdi ben ne zamandır bu sapları detaylı anlatamıyorum, tanıtamıyorum ki yıllardır olan sap. Ama bir şeyi şimdi ne aynen onu diyecektim.
Evet. Kısmetim bugün. Bugüne kısmetmiş.
Şimdi ben bir şeyi istediğim zaman kafamdan geçirdiğim zaman sanki kurban olduğum Rabbim birilerini gönderiyor. Bu çantayı siz getirdiniz. Niyet çok önemli.
Evet.
Şuradan istemek her zaman diyorum. Çok önemli ve çanta geldi.
Cansınız. Cansınız.
Sen de cansın.
Allah gerçekten süpersin. Şimdi bakın bu da siyah. Şimdi az önce dediğim gibi istediğiniz gibi siz bunlardan renk renk alıp bir de şöyle bir şey var.
Hava çok güzel oldu.
3 tane sapımla 10 çanta. Bu arada benim nazar
Nazar.
Nazar, nazar.
kulağımda. Gitti küpemin biri.
Al, şuraya koyayım.
Canımsın. Şöyle bırakalım. Çok özür dilerim. Şimdi bu şekilde.
Kendime güvenim geliyor sayenizde demiş Nalan Hanım.
Cansın, güvenin zaten. Bakın Nalan Hanımcığım canımsın. Her zaman söylüyorum. Sabah kalkıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkayıp şöyle tam şu hamlede aynaya bakıp benden bir tane daha yok.
Ama bir de ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz?
Canım benim yapıyor yanakları da.
Bak, kendinizi öpün, kendinizi şımartın.
Kendime bir.
Gerçekten kimsenin şımartmasını beklemeyin. Kendinizi şımartın. Şimdi benden bir tane yok derken bunu her seferinde söylüyorum. Sizden de bir tane yok. Hepimizden tek. Hepimiz tekiz, hepimiz biriciyiz. Annelerimizin kuzularıyız biz. <laughs> Cansın ya.
Ayağı habire oynar o.
Ya işte bakar mısınız? İşte can ya. Bakın enerjiyle çağırıyoruz.
Enerji veriyorsun canım benim yazmışlar.
Cansın ama bir şey diyeceğim. Aura meselesi bu şekerim.
Aynen aura meselesi.
<laughs> Yalnız bu şarkı canım Hande Yener, canımsın benim için yazdığını itiraf etti.
<laughs>
Oo.
Evet, önümüzdeki günlerde de Hande Yener'le bir canlı yayınım olacak. Buradan da duyurusunu yapayım. Hande Yener diyor ki Aslı şu ana kadar yıllardır bu şarkıyı söylüyorum ama en çok sana yakıştı. Sanki özellikle bu şarkı senin için yazılmış. Neden? Çünkü
Benden mi?
yok başka yok. Gerçekten yok. Cansınız, seviyorum sizi. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde de Hande Yener'le de bir canlı yayınım olacak.
İnşallah.
Bu şarkıyı birebir Hande yanımda söyleyecek.
Bravo.
Ben de hareketlerimi yapacağım.
Ben Aslı'yı hiç düşünemiyorum zaten.
Evet.
Hande'yi buraya getireceksin hayır.
Hande mi gelecek artık? Ben mi Hande ile bir yerde görüşeceğim onu da?
Hande gelsin buraya.
O, buraya mı gelsin?
Bence siz Hande'yi getirin buraya.
Buraya gelsin.
O zaman şöyle yapalım.
Hande'yi buraya getirelim.
Handeciğim duyuyorsan aşkım sen buraya gelecekmişsin. Canımsın. Şimdi bir de burada yine bakın çok güzel çantalar var. Fermuarlanmış, astarlanmış. Bu kadar mı muntazam astarlanır? Yalnız açık renkte göstereyim mi? Açık renkte göstereyim mi astarı?
Nur Hanım demiş ki kolay gelsin canlar.
Aşkım.
Neşeniz daim olsun, bol olsun.
Hepimizin neşesi her daim bol olsun diyorum. Bakın burada zaten marka da çıkacak. Bakabilirsiniz de çantanın sahibinin markası. Etiket de üstüne yapılıyor. Şimdi bu kadar muntazam bir astarlama gördünüz mü canlar?
Çok güzel.
Değil mi? Gerçekten kalıp gibi.
Benim de dikkatimi çekti.
Ve özellikle Nüket'im şu tabanı da çekmeni istiyorum. Kızlar bugün elimde oje yok. Bakın şu tabanı da görmenizi istiyorum. Bir yerinde de potluk olsun. Hiçbir yerde yok. Eline, koluna, emeğine sağlık aşkım. Ama bu da ne biliyor musun? İşini aşkla yapmak. İşine aşık olmak. O yüzden daha farklı oluyorsun. Süpersin diyorum. Peki biz burada başka ne yapacağız kızlar? Şimdi bu çantalarımız için bir de şunu da göstereceğim. Bakın her zaman anlattığım bir olay var ya size. Hazır burada yapılmışı var. Çıt çıt takacakları yerlerinizde bu şekilde işleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel bir fikir. Hatta şey de yapılıyor değil mi? Şu boydan boya birkaç sıra işlenip oraya fermuar da takabiliyorsunuz. Bunlar da pratik ama şu saplar efsane oldu.
Bunlar çok iyi.
Özellikle tabayla siyah çok güzel oldu değil mi?
Çok yakıştı.
Harika oldu.
Gerçekten çok güzel oldu. Peki ben bakacağım.
Sabah efsane oldu.
Şimdi bir şeye bakacağım. Yüküm sen onu çek. Bir şeye bakacağım şuradan.
Tamam.
Bunlar ütülenecek.
Evet.
Daha ütülenmemiş. Bu
Evet.
Tabii tabii.
içi astarlanacak. Bu astarlanmışı. Ama muhteşem oldu.
Zaten astar olunca daha da şey duruyor,
Ya astar
Daha efsane.
güzel duruyor.
çok önemli bir şey.
Bir de şöyle yapalım mı kızlar?
Kırmızı mı?
Bakın.
Siyah takacaksın.
Siyah mı?
Kırmızı,
Hayır şimdi komik.
Niye takacaksın?
lacivert kırmızı.
Şimdi bir de lacivert kırmızı buraya yapalım mı?
Buna
Olur.
Yapalım.
yapalım.
Bakın bugün de mesela şimdi diyorum ki bu sefer de bu
Lacivert.
Kırmızı da güzel olur.
sapları takalım değil mi?
Buna da güzel olur kırmızı.
Ona kırmızı olur. Şuna da
Ama lacivert siyah var ya.
Laci pek gitmez.
laciyle kırmızı takalım mı?
Evet.
Mesela onu denemek istiyorum. Bakın. Şu anda hemen saplar hazır zaten.
Al canım.
Çıt çıtlı. Sen orayı cansınız.
Yine harikasınız demişler.
Bakın bakın kızlar bakın. Hayır ben bunu çok sevdim.
İşini aşkla yapan kadınlar harikasınız.
Çantalarınızdan olmaz mı kızlar ya?
Canımsınız. Bakın şimdi
Nasıl çanta?
Ya
nasıl oldu?
Çok
Bence
çok güzel oldu.
güzel oldu.
şey değil mi?
Ay çok iyi oldu bu.
Bak. Bak yani şimdi direkt makyaj.
Evet, çok şeker oldu.
Ama hazır makyaj.
Enerjin yansıdı aslında o yüzden.
Değil mi? Enerji.
<laughs> Ama çok iyi oldu.
Enerji. <laughs> Evet canlar.
Kıyafetine uydu.
Gerçekten bakın şunlar işaretlenmiş şimdi ona göre aralık belirleniyor. Şimdi burada bir de küçük bir tüyo vermek istiyorum. Diyelim ki ben bu çantanın sap yerlerinin açacağım değil mi? O yüzden çantanızı şöyle işaret alıyorsunuz. Ortasını belirliyorsunuz. Açacağınız yerler atıyorum 8 santim sağ, 8 santim sol, yani ara mesafe 16 santim. Hemen buraya bir ip bağlıyorsunuz. Buraya bir ip bağlıyorsunuz. Arkasına da aynı şekilde. Sonra işleyip geldiğinizde ipe denk geliyorsunuz. Ne oluyor? Burada ben kuş gözü yani delik açmam gerekiyor. Ne yapıyoruz? Burada atlıyoruz. Zincir çekiyoruz.
Delik birazcık küçük olması lazım.
Atıyorum değil mi? 4-5 ilmek atlayacaksak ben öyle yapıyorum, siz bilmiyorum kızlar. 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane atlıyorum.
Aynen öyle.
Devam ediyorum. Buraya geldim. 5 zincir çekiyorum. Aralığa göre yalnız onu söyleyeyim.
Hop 5 tane attık buraya geldiniz. Sonra normal sık iğnenizi yaptığınızda zaten o delik açılmış oluyor.
Aslıcığım bir soru var, buna hep gülüyoruz.
Sor.
Tahmin et.
Bu ürünü siz nereden bulabilirim?
Evet, askıları nereden bulabilir?
Ne olur.
ASL çanta.
Ne olur sormayın şunu. Kızlar bu ürün benim ürünüm. Benim Aslı Opak, ben ASL çanta. Bizim ürünümüz. Burada bakın burası bir mağaza, atölye. Benim atölyem var. Bütün ürünlerin kalıbını, kesimini biz yapıyoruz. Toptan ve parakende olarak satışlarımız mevcut. Gördüğünüz ürünler bize ait. Canlar. Bizde satışı mevcut. Ne yapıyorsunuz? Sayfamızın başında numaramız var. İsterseniz oradan sipariş veriyorsunuz. Ya da mesaj bölümünü tıklayıp oradan bilgi ya da sipariş verebilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. YouTube kanalımda detaylı videolarım var, anlatımlarım var. Oradan da bakabilirsiniz. Evet. Ya ben size bir şey diyeyim mi?
Lacivert de çok çok şeker
Çok oldu. Çok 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 çok
Çok.
oldu.
oldu. Çok oldu yani. Gerçekten çok oldu.
Çok güzel oldu.
Herkes yorum yapıyor çok güzel diye.
Süper. Hadi yorumlarınızı alalım.
Böyle bir çanta yapmamıştın hiç.
Hı?
Hiç böyle bir çanta yapmadın hiç.
Yok. Bak işte. Bak şimdi bak onu diyorum. Şimdi ben istediğim kadar her zaman bunu söylüyorum. İstediğim şeyi yapayım, ürün al, yapayım yapayım atayım, yapayım yapayım atayım. Şimdi bunları gösteremedikten sonra değil mi?
Evet.
Sen gelmeseydin şimdi, siz gelmeseydiniz ben şimdi ne olacaktı? Bu ürünlerimi sizlere gösteremeyecektim.
Doğru.
O yüzden ben sizin için evet özelim, kıymetliyim. Siz beni çok seviyorsunuz, onu biliyorum. Onu biliyorum ama sizler de benim için o kadar özel ve kıymetlisiniz. Sizler olmasanız, ben bu ürünleri tanıtmasam, satmasam 10 tane mağaza açım öyle oturayım. Neye yarayacak? Sizlerle güzeliz. Biz sizlerle güzeliz. Bunu her zaman söylüyorum.
Bu askıları bu şekilde tanıtmamıştın.
Sizlerden bir tane daha yok. Sizler bizim için özelsiniz.
Hiç böyle bir çanta yapmadın.
Ki ben de sizin için özelim, onu biliyorum.
Gerçekten yapmadın. Yani gerçekten
Yaşasın çalışan, üreten kadınlar.
Ay canımsın.
ben işte çok kısmet diyorum ya, şimdiye kadar o kadar
Ya şu anda
Kadın yaptı sergi değil ya yani gerçekten.
yani her yaptığım modeli takip ettim. Bu askıları bu şekilde takılan ya ben kaçırdım, görmedim.
Biz yapmıştık bunu.
şöyle çok eskiden gösterdiğim bir askımdı.
Çok eski. Yakın zamanda
Uzun zamandır gösteremiyordum ama sizin sayenizde tekrar hayata geçirip gösterebildim.
çok bayağı uzun
Ve
Tulumunuz harika demişler.
zaman bayağı
canlar, bu tulum değil, pantolon ve bluzum.
kemer efsane onu
Evet canımsın. Çok sırt dekoltem evet böyle.
Sırtında göstersen ama.
Çünkü ben bu yakayı çok seviyorum. Sırt dekoltesini de çok seviyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Çok sevdiğim yeşil bir pantolonum vardı benim. Geçen yıl da çok giydim. Ama aynı pantolondan bulamıyordum. Ne yaptım? Siyahını, lacesini, birkaç rengini ve fuşyasını terzime diktirdim.
diktirdim. Diktirdim evet.
Terzim dikti. <laughs> Canım değil mi?
Ama güzel gitti.
Yok güzel. Şöyle terzim zaten abi elbise her yere dikmiyor. Normalde özel çalışıyor ama <laughs> beni kıramıyor. Gerçekten seviliyorum. Bu çok güzel bir şey. Aslanım ben size nasıl hayır diyebilirim diyor. Ya burada da kendimi övüyorum. Bakın kızlar. Burada da kendimi övüyorum.
Kendinize övün falan.
Öyle.
Rahşan Hanım demiş ki kıymetlimsiniz, 40 yıldır tanıyormuşum gibi cansınız.
Rahşan Hanım canımsınız.
Gerçekten öyle bir enerjisi var.
Öpüyoruz.
Tabii ki.
Ben ilk kez gördüm.
Canımsınız. Ya sizi çok seviyorum.
İkinci görüşüm.
Diyorum ya, şu beni mesela çok duygulandırıyor. Evimizin kızı gelmiş, hoş gelmiş. İşte kardeşim gelmiş. Evden biri gibisiniz. Hatta eşler uyarıyormuş eşlerine, karılarına. Senin kızın programı başlamayacak mı? Saat 8'e geliyor. Ya bunlar benim için o kadar güzel. İşte alarm kurmanız.
Evet, akşam 8'de canlı yayındayız.
Tabii.
Sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet, şöyle geçelim.
Ürünlerini indirime sunuyor.
Loş geliyor çünkü.
O an aldın aldın oluyor.
<laughs> Canımsın.
<laughs> Öyle günlerimiz de var.
Şimdi bunu gösteriyorum sonra. Bakın bunlar gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Şu çantalarda. Peki kızlar bunları ne yapacağız? Seçtik mi? Efsane yalnız gerçekten. Kim işledi bunları ya?
Onları elde takıyoruz.
Ben yaptım.
Ciddi misin?
Evet evet. Ne yapayım, seviyorum.
Hadi ya. Ben yaptım diyebilir miyim?
Sırf iç çamaşır satmakla bitmiyor iş demek.
İçini göstermeden yaptım diyebilirsin.
Yok. Ya değil mi? <laughs> Canımsın. Yani içi
Benim terapim.
Ya etiket var ya mesela.
efsane zaten. Ha canımsın ya.
Bunları aldık. Bunun ucuna takacağız.
Ya aşkım bunları ben yaptım diyebilir miyim? Diyebilir miyim?
<laughs>
Ben yaptım demeyi çok isterdim ama ben yapmadım.
Ben duymuşum yani.
Safiye Hanım demiş ki her şey çok güzel, çantaların da Aslı'cım.
Canımsın. Yani şöyle kızlar, gerçekten şunu söyleyeyim. İşçilik bu kadar güzel. Çanta, örgü efsane. Yani şu katipleri resmen konuşturmuşsun.
Evet.
Onu söyleyeyim. Resmen hani şey vardır ya.
Dokuma gibi.
Şimdi burada ne diyoruz biz arkadaşlar? İlmek ilmek aşk. İlmek ilmek dokuyoruz ama burada sadece dokunmamışsın. Bence sen nota nota yapmışsın.
Şey fermuarlı
3 numarayla yaptım.
3 numarayla yaptın. Ya her dokunuşta la, sol, la, si nota var.
Öyle 4'le falan değil.
Gerçekten nota var.
Özür dilerim.
Efsane yapmışsın. Şimdi bunu isterseniz böyle kullanırsınız. İsterseniz bakın şu elciklerle değil mi?
Evet.
Yüzüme takıldı da. Şöyle şu şekilde. Ben mesela bu clutchları böyle çok... Şimdi şu bir dakika künyelerim de gözükmüyor.
Bunların büyükleri de çok
Aslı'cım sırt dekolten de harikaymış.
Ay canımsın, teşekkürler. Bakın bileğime taktım.
büyükleri elde taşımak lazım.
Şu şekilde ben şunu da çok seviyorum. Şu şekilde çanta taşımayı da çok seviyorum. Şimdi çanta taşımak da bana yakışıyor ya Allah aşkına. Ne güzel yürüyorum değil mi?
Güzel ele yakışmaz.
Çantacı olduğum için mi? Ya da ben çantalara aşığım. Benim bu işe girme nedenimden en büyük bir tanesi de her hafta, haftada 2 defa çanta alıyordum. Bir çantacım vardı. Sonra ben çantacı oldum, kendim diktim.
Kendi çantacı dükkanımı açtım.
Kendim diktim, evet. Bu elcikler de bakın bu şekilde. İsterseniz tabii ki askı yerleri yaparak askılı da yapabilirsiniz ama şunlarla da çok güzel duruyor.
Onlar da mağazamızda mevcuttur.
Tabii. Bunlar da mağazamızda mevcuttur.
Artı orijinal derileri de var aynaların.
Tabii. Hem suni deri hem de orijinal deri ikisi de mevcut canlar. Şimdi şöyle Ümran'daki atölyemi ben buraya getirebilirim. Mağaza olarak kalacak ayrı. Ama atölyemi getirdiğim zaman burada atölye çalışmalarımı da göreceksiniz. Sizlerle birlikte keseceğiz, biçeceğiz, dikeceğiz. Göstereceğim. Şimdi burada bir de şunlara ne yapıyoruz aşkım ya? Hepsi birbirinden güzel ya. Şu askıyı mı uygulayacağız?
Evet, bunu şu şekilde bunları böyle takacağız, sıralayacağız.
Hangisini? Yüküm. Bir gösterelim mi?
Güner Hanım demiş ki sana her şey yakışıyor. Prenses.
Canımsın, canımsın.
Bunu böyle buraya takıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu çıtlarımızı burası için aldık.
Evet. Ha, içine de çıt çıt yapılacak.
Hı hı.
Süper. Yalnız harika duracak.
Böyle aldık.
Bakın şunlar kızlar.
Bu askımızı da ona düşündük.
Şöyle troklanacak sap yerlerine. Ha, o askı da şöyle takılacak.
Askımız da bu.
Bakın kızlar, yine bir güzellik geliyor. Yalnız ne yapıyoruz biz? Böcelerimizle.
Tabii.
Bakın böcelerle tutturacağız.
Evet, bölgelerle.
Bir de şöyle çıt çıtı, D çıt çıtımız da biliyorsun bu çıt çıt modeli bize ait. Onu da yine söylemek istiyorum.
Evet. İlk defa ASL'yle.
Canımsın. Şöyle de bakın çıt çıtını da gösterelim aşkım. Bu şekilde çıt çıtı yapılacak. Yine bir güzellik geliyor. Süper. Biz şimdi bunun makyajını yapacağız birlikte. Troklarla beraber tutturacağız. Şuna spor bir askı uygulayacağız herhalde.
Buna böyle bir askı düşündük.
Hı hı. Yüküm onu da bakın.
Ya biz bunda şu dışarıda dikiş istemediğimiz için bunu içten uygulayacağız.
Evet. Hı hı. İçten. Tamam. O zaman içten trok takılabilir.
İçten dikeceğiz. Troklamayacağız da dikeceğiz onu makinayla.
Dikeceksin.
Evet.
Tamam. Süper. Bir şey daha getireceğim, göstereceğim Nüket'im.
Buraya da yine serili çıt çıtlardan.
Aslı çanta kraliçesi diyorlar sana.
Ya cansınız, can can, seviyorum sizi. Mesela bence sadece fikir için <coughs> söylüyorum. Şimdi böyle bir çantaya eğer astar yapmak istemiyorsanız ben şu ceplerimi de çok öneriyorum. Artı Nüket'im.
Evet, onlar hala
Bunlar da çok güzel. Rengarenk, yeşili, sarısı, kırmızısı, tabası bakın. Şu ceplerim var biliyorsunuz. ASL bize ait.
farkıyla
Evet bakın şu ceplere isterseniz burada delikleri var. Bu çantanızın içine bu şekilde de şöyle tutabilir misin aşkım? Bakın şu şekilde de sadece deri ceplerimizi uyguladığınız zaman da çok güzel olur. Merhaba, hoş geldiniz. Bakın böyle. İki taraf isterseniz iki tarafa, isterseniz de tek tarafa da uygulayabilirsiniz. Hatta bitmedi, bir şey daha getireceğim.
taban getiriyor.
Evet, takçık havalardan getirecek büyük ihtimalle.
Şimdi o ceplerimizin bir de canlar bakın şu şekilde tak çıkar tabanımız var. Şöyle yerleştirelim. Bakın şöyle tabanı Nüket'im. Tabanında da deri var ve cebi de var. Bu şekilde setimiz de var. Tabii ki bizde satılıyor. Biz üretiyoruz. Biz kesiyoruz, biçiyoruz, dikiyoruz.
Keçe yerine astarsız olanlar da
Çok şık
Evet.
bunlar.
oldu.
Ya isterseniz de bu şekilde tak çıkar tabanımızla o cebimizi kullanabilirsiniz.
Acı kahvesi var mı o şey? Askının.
Bu sapın mı?
Hı.
Şöyle Nüket'im.
Açık kahve de yakıştı buna, değil mi?
Çok yakıştı o.
Şunu bırakayım.
Bence açık kahve koyalım.
Bakın.
Bulup geliyorum hemen.
Burada da sarısı var. Şu çantamız yine çok böyle ışık güzel Nüküm. Bakın bu şekilde
Deri ceplerin orijinal deri olanı var mı demişler.
var arkadaşlar. Orijinal. Bakın bizde gördüğünüz kendi üretimimiz olduğu için sen bana Aslı ben orijinal derisini istiyorum. Kahvesini, siyahını istiyorum. Ben ne yapıyorum? Atölyeme gidiyorum. Sana o rengi, istediğin rengi kesip biçip dikip getiriyorum. Çünkü üretim bize ait. Orijinal ya da sunderi olarak da satışta bu şekilde takım olarak da alabilirsiniz. Renklerimiz de mevcut. Bunlar da gerçekten çok pratik ve güzel, kullanışlı.
Keçesini de bir tane alacağız.
Papatyam nerede? Papatyam, papatyam burada.
Bu sarı modele bayılıyorum. Çok güzel demişler.
Evet, gerçekten çok güzel. Papatyama da uydu mu? Uydu mu aşkım? Canımsın, seni çok seviyorum. Arkam bana böyle dokundu, böyle birisi dokundu, bir döndüm. Bu cimcime, bu cimcime bana papatya veriyormuş. Cansın, aşkım benim. Bir tanem. Evet. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz kızlar? Bizler makyaja devam ediyoruz. Çenem yine düştü. Bu akşam 8'deki yayınımı şimdi açmış oldum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer istediğiniz bir ürün varsa mesaj bölümünden sipariş verebilirsiniz. WhatsApp hattımızdan arayarak sipariş verirsiniz. YouTube kanalıma mutlaka bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. ASL ile kalın. Hoşça kalın.